Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube sıralama yapıyoruz sizlerle birlikte. Arkadaşlar kısa olabilir. Kusura bakma. Kusura bakmayın. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle hazırladım. Benim... Aa, durun. Bir şey. Heh. <clears throat> Tamam. İlk şeyimiz Kuzey Talokçu. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel bak. Dur nasıl ilerliyoruz. Öyle böyle değil yani, çok güzel. Arkadaşım işte arkadaşlar, Roblox arkadaşım. Baya güzel videolar çıkıyor. Hmm, Alperen. X Alperen. Yani arkadaşlar ida yani iyi idare eder yollayalım. Pardon, iyi olsun. Yani yani iyi. Dofupum abi, yemin edelim. Bunu şuraya koyuyorum. Ama gerçi inanılmaz çok güzel yollayabilirdim ama bazen böyle şey bazen çok geç geliyor. Çiçek ben. Abi çok eskiler. Yemin ederim çok eski. Otların gözü yazdı oğlum. Ben buna inanılmazı koyayım. Q X. Arkadaşlar yani Q X'i sevelim. O yüzden inanılmazca koyabiliriz. Ali Sürücü. Elbette bunu da çok güzel diyebiliriz. Elen. İşte Türk abimiz be. Arkada ya oğlum bu çöp ya. Bu teletmeydi. Bak yemin ederim yirmi dokuz Haziran'dayız. Adam video atmıyor. Video video. Emilan C T N. Arkadaşlar Emilan C T N'i seviyorum. Ama e, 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 böyle günlerde sesi böyle çok güzeldi. Şimdi büyüdüğü için sesi şey oldu. Ben o yüzden inanılmaz arıyorum. Hello Papi. Oo. Ben bunu YouTube'da bile izle. Oğlum ben bunu Roblox'ta bile izledim bak. Hello Poppy Black Gülüşü biliyorsunuzdur o Roblox şeyine. Roblox, Roblox değil. Bir tane böyle Hello Poppy yazardım. Sonra Roblox Black Gülüşü açalım. Anam anam onu ne izlerdim bak. Yemin ederim çok güzel. Arkadaşlar sizin için bir kanal daha fotoğraf çekip hemen geliyorum. Arkadaşlar al, aldım.
Ee, dört beş kişi aldım. Alan Bekir. Oo, dünyanın en iyisi, bunu buraya koyuyor. Aa, çok güzel koyabiliyoruz. Dünyanın en iyisi. Bunun yeni videosu geldi. Hemen izleyebilirsiniz. Ee, N S X abi yemin edelim güzel ya. Harbi güzel lan bu. En iyi en iyi şeyi bunu inanılmaza koyuyorum. Gerçekten güzel yani. Onun videolarını izleyeceğim. Sese gel. Sese gel. Yani abimiz güzel videolar çekiyor. Bence bunu inanılmaz tabii. Niye iyi alayım? Barış Deniz Tatlı. Tabii ki de çok güzel koyalım yani. Samet Kalatas. Evet yani onu da tabii ki de inanılmazı koyalım. Evet arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar ve böyle çok iyi oldu. Yani idare ederek hiç koymadık. Neyse. Bence iyi bir sıralama arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir yanlışım olduysa hemen yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Plakerlerse görüşürüz ve bay bay.